Bu videoyu arkadaşlar sadece İhlas Suresini çok sevenler ve İhlas Suresinin birçok faziletini merak edenler izlesin. Çünkü İhlas Suresini sevmek çok önemli bir mesele. Onu anlatacağım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında sahabe efendilerimizden Hazreti Muaviye radıyallahu anh vefat ediyor. Vefat edince Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diğer sahabe efendilerimiz gibi cenazesini, namazını kıldıracaklar. Tam o esnada Cibril-i Emin geliyor. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soruyor Cibril'e, niçin geldin? Cibril-i Emin de ey Allah'ın Resulü, Allah beni gönderdi. Cenaze namazına biz ve gökteki bütün melekler de katılacağız ve Hazreti Muaviye'nin cenaze namazı gökyüzünde de kılınacaktır dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merak etti. O kadar çok sahabeleri hani gömdük, cenazesi oldu, cenaze namazı kılındı. Neden Muaviye için böyle bir ayrıcalık var diye sorunca Cibril Emin de Muaviye her zaman yürürken, otururken, kalkarken, iş yaparken her anında İhlas Suresini okurdu. İhlas Suresini çok severdi. İhlas Suresinin içerisinde övgüler vardır. Allah'ın tek olduğu, samet olduğu, doğurulmadığı ve doğurmadığı ve onun eşinin benzerinin olmadığı anlamını taşır. İhlas Suresi, düşünsene o kadar çok seviyorsun ve Allah senin cenaze namazını meleklerine kıldırıyor. İhlas Suresinin diğer bir önemi de şudur. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir imam her rekatında, her namazında, her vaktinde böyle İhlas Suresi okuyunca cemaat sinirlenmiş. Başka dua bilmiyor musun ey bir adam? Sürekli İhlas Suresi okuyorsun deyince ben İhlas Suresini seviyorum demiştir. Bunlar da şikayetçi olup Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gidip ya Resulallah bize imam sürekli namazlarında İhlas Suresiyle kıldırıyor. Namazlarımız da kısa oluyor. Yani biz İhlas Suresini neden sürekli okuyorsun dediğimizde bize sevdiğini söylüyor dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de muhakkak ki o imama müjdeleyin, o Allah'ın izniyle cennete girecektir diyor. Buradan da anlıyoruz ki İhlas Suresi insanı ne yapar? Cennete götürür. Bir günde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'ye bütün sahabe efendilerimizi topluyor. Diyor ki Kur'an'ın üçte birini okuyacağım. Sahabe efendilerimiz toplandıktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem minbere çıkıyor ve İhlas Suresini okuyor ve sonra evine gidiyor. Gittikten sonra sahabe efendilerimiz de orada duruyorlar. Ya Resulallah, hani giderken neden hani Kur'an'ın üçte biri okunacaktı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okudum ya diyor. Yani İhlas Suresi Kur'an'ın üçte biridir. Kim ki bir Fatiha ve üç İhlas okursa Kur'an'ı hatmetmiş gibi.